Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere hazırladığımız programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Cumhuriyet, bu milletin iradesine, bağımsızlığına, onuruna sahip çıkma kararlılığının en büyük ifadesidir. Bir asır önce yorgun, yoksul ama inançla dolu bu millet küllerinden yeniden doğmuş, kendi karakterine, kendi iradesine sahip çıkmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde aziz milletimiz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek tarihe yön veren bir adım atmıştır. Ancak biz biliyoruz ki Cumhuriyet'in gücü sadece inkılaplarda ya da kurumlarda değil, milletin kalbindeki inançta, vicdanındaki adalet duygusunda gizlidir. Cumhuriyet bu milletin öz değerleriyle, inancıyla ve medeniyet birikimiyle yoğrularak bugünlere ulaşılmıştır. Bu yönüyle Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, milli ve manevi değerlerle harmanlanmış bir hayat anlayışıdır. Bu aziz milletin kalbinde iman, dilinden dua, gönlünden sevda eksik olmasın. Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlu olsun, saygılarımla.
Yazıyor, yazıyor, Cumhuriyet'in ilan edildiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor, Cumhuriyet'in ilan edildiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor, Cumhuriyet'in ilan edildiği yazıyor.
Cumhuriyet büyük mücadelelerle ilan edilmişti, evet. Ama mücadele daha bitmemiş. Ey Mustafa! Yine oturmuş düşünüyorsun değil mi? Nasıl düşünüyorsun? Yapılacak iş çok. Halkın çoğu köylerde yaşıyor. 40 bin köy var, 35 binde okul yok. Öğretmenlerin dörtte biri eğitimsiz.
Yetiştik ata. Öğreneceğiz, öğreteceğiz.
Traktör yok denecek kadar az. Canım milletim kara saman kullanıyor. Ayçiçeği, şeker üretimi yok. Ekmeğin unu bile ithal. Tüm yurtta yalnızca birkaç bin hektar tarım alanı sulanabiliyor.
Yetiştik ata. Her bir tohumu geleceğe ekeceğiz, biçeceğiz. Alın terimiz akacak toprağa.
Halk bir yandan hastalıklarla mücadele ediyor. Sığır vebası, tifo, tifüs, verem, hiç de başa çıkılamıyor. Her iki bebekten biri, her beş anneden biri ölüyor. Ortalama ömür 40 yıl. Tüm yurtta 554 hekim var. 60 eczane var. 4 hemşire var.
Evet, inanır mısınız ya? Tüm yurtta 4 hemşire, diş hekimi hiç yok. 136 tane ebe var.
Geldik atam. Bilimin ışığında seninle birlikte yürüyeceğiz.
Savaşlardan sonra 1 milyon evsiz, yakılmış 1000'den fazla köy var. Madenler, demir yolları yabancıların. Toplam sermayenin yalnızca %5'i Türk. Postane, dükkan yok. Sanayi adı verilen 280 tane iş yeri var. Çoğu yerde elektrik yok. 4 mevsim kullanılan yol yok. Yok, yok, yok. Cepte para yok. İş yok. Ya başını sokacak ev bile yok.
Buradayız atam. İnşa edeceğiz adım adım. Birlikte kuracağız bu ülkeyi en baştan.
Kadınlara eşit eğitim hakkı yok. Meslek edinme hakları yok. Velayet, miras hakları yok. Kadının seçme ve seçilme hakkı yok. Kadının adı yok.
Artık var atam. Ben çalışan, ben üreten, ben ana, ben kadın. Sayende buradayız. Yarınlarımız için birlikteyiz.
Erkeklerin %7'si okulda yazabiliyor. Kadınların %4'ü. İbrahim Müteferrika'dan bu yana yurduma basılan kitap sayısı birkaç bini geçmemiş. Aynı dönem Avrupa'da 2,5 milyon kitap yazılmış. 5 milyon adet satılmış.
Atam, savaştın. Halkla omuz omuza kurtardın bu vatanı. Yetmedi yazdın. Biz de yazacağız. Okuyacak bu halk.
İşte durum bu. Oturmuş çalışıyor atam. Mustafa Kemal'in. Çocukluğundan beri var o kararlılık. Sadece kurtarmak yetmez vatanı. Halka hak ettiği özgürlüğü verecek. Çok çalışmak lazım, çok. Yalnız olmaz. Herkes koyacak elini taşın altına. Birlikte yürünecek bu yol. Birlikte inşa edilecek adım adım.
Birlikte inşa ettik bile.
İşte Cumhuriyet bu demek. Mücadeleler, savaşlar, kayıplar, zaferler. Bir dehanın ortaya koyduğu mucizeler ve bir halkın ortaya koyduğu inanç. Cumhuriyet bir destandır. Başrolü Mustafa Kemal Atatürk, şanlı Türk ordusu ve aziz Türk milletidir. Haydi! Haydi Türk haydi! Haydi!